Arkadaşlar, bugün sizinle beraber gördüğünüz üzere YouTube Stüdyo'dayız. YouTube Stüdyo'da nasıl neydi ya? Nasıl kapak resmi yapılır, böyle kapak resmi yapılır. Ona bakacağız. Oh, kütledi. Sırtım kütledi. Dur bir dakika, durduracakmışım. Özel oyuncu öyle diyor. Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir şey anlatacağım. Gördüğünüz üzere daha yeni konuşan aynı bendim. Arkadaşlar, artık böyle konuşacağım. Böyle istiyorsanız like atmanızı isterim. Hadi geçelim. Arkadaşlar, size bir şey soracağım. Şimdi ailenin amcası varmış. Var mı? Var var. Amcası varmış. Amcası pazar günü gelmiş. Dayısı ondan 2 gün sonra gelmiş. Bakın, kimseye söylemeyin. Ben de bilmiyorum. Şşt. Bugün arkadaşlar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, kontrol paneli diye bir yer var. Bakın şöyle gösterdiğim yer var ya, bakın o orada sizin simgeniz olacak. Tabii çoklu hesabınız varsa oradan hesabınızı seçersiniz. Şimdi arkadaşlar, ben yeni bir video yüklüyorum. Ana. Girdim. Bak, hesabım görünürse öldürürüm. Şimdi arkadaşlar, şurada yukarıda kalem resmi var. Kaleme bastık. Bastık. Hadi lan. Yani bakın şimdi hemen çıktı. Küçük resim düzenle. Ben resmi nasıl seçeceğimi biliyorum. Bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar, buradan hemen küçük yok özel küçük resim ayarla. Şimdi ben bu değil de güzel bir resim şeyi bulacağım. Şimdi o nereden bulacağız? Bu ne la? Ana yok, olmaz, hesabım görünüyor. Daha yeni çekmiştim aynı videoyu, hesap göründü. Şimdi ben videomu izleyeyim, düzelt yap. Arkadaşlar, şimdi resmini çekmek için Mobizen'den resim diye bir yer var. Oraya bastık. Bastık mı ya? Bastık bastık. Şimdi o resim gelmiştir. Şimdi YouTube Studio mu gireceğiz? Var ya, tam reklam oldu. Vallahi tam reklam. Evet, bu. Şimdi lan dur. YouTube git. Gittik mi? Video aynı kaleme basıyoruz. Şimdi özel resim ayarla. Ayarlak mı ya? Aha, bulduk. Şimdi la dur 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 lan dur. La dur. Oğlum bak. Şunu çek. Uy, küçük, hadi küçül küçül. Uy. Şöyle çok güzel oldu değil mi? <laughs> Oh. Tam da kapak resimciyim ha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yaptık. Bu da başarılı oldu. Şimdi videonun yüklenmesine az kalmış. Şimdi video yüklendiğinde hemen geliyorum. Bunu da silek. Lan. Var ya, reklam olsaydı reklam. Vallahi telif yedim. Bunu da silek mi ya? Sil gitsin anasını ya. Uy, tek reklam var. Uy, lan lan reklamcıyız yemin ederim.
İşlenmesi bak, işlenmesi lazım. Geliyor. Hadi arkadaşlar 98 yükleniyor. 90 12 saniye kalmış. Uykum geldi lan. 10. Bak kaç olmuş la? 99. Evet, hesabım görünür mü ya? Bir bakayım. Ve arkadaşlar gidik. Bakın vallahi 17 dakika önce mi? Dur bir. Yalan yalan. Vallahi lan video ne oldu? Telif yemişim. Bakayım bir ben YouTube Studio.
Görüyor musunuz, görmüyorsunuz?
Ya ben gördüm.
Bir daha gidelim. Hepinize karşısındayım. Şaka yaptım, ben yaptım. Hepinize karşısındayım arkadaşlar. Evet, bugün sizinle beraber yazılamayan gördüğünüz üzere 5 arkadaşlar büyük harf.
Arkadaşlar bunu da ne yapın biliyor musunuz? Bir yere kenara yazın, valla bu isimleri ben buldum. Şimdi bunun da kapak resmini ayarlayacağız. Ama bunun kapak resmi dur dur ben bunu ayarlarım. Şimdi şuradan YouTube dur. YouTube Studio dur dur dur. Şimdi YouTube Studio'da kapak yapmak böyle kapak değil. Lan videoyu durduruyordum. Bir çektim. Heh. Şimdi ben buna kapak ayarlayak beraber. Şimdi geri zekalı gibi bunu da kapak ayarlayacağız. Oğlum ben lan. Kafa gitti gitti. Kafa kalmadı artık. Ne yapacaktık? He, videoyu bitirecektik. Arkadaşlar yanda çıkan 3 video, 3 video değil ama bir kanal var. 2 tane de video var. Ben ondan istiyorum. Hadi abone olun, like atın. Hadi görüşmek üzere. Vallahi like istemiyorum. O gerizekalı özel oyuncu var ya. Kaçtı gitti gitti. Gitti. Hadi bay bay. Gerizekalı dedim kendi kendime ya. Ben niye bu kadar salak değilim? Bye, görüşürüz. Vallahi sevdiyseniz abone olun.